İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda 20 Mayıs Cumartesi ve 21 Mayıs Pazar günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Son programımız için harika geri dönüşler aldık sizlerden. Bir tane mücadelemiz yattı sadece. Middlesbrough mücadelesinde 2-3 gol tercihi vermiştik. 1-0'da bitti maç maalesef. Ama özellikle Adana Demirspor mücadelesinde Adana Demir'in 2 golü ana tahminimiz demiştik. İlaveten 1.5 üstünde, 2.5 üstünde, hatta 3.5 üstünde Adana Demirspor galibiyeti deneyebilirsiniz demiştik. Hakikaten de inanılmaz oranlar 3.60, 3.70'ler. Manchester City mücadelesinde ana tercihimiz ev sahibinin 1.5 üstüydü. WhatsApp grubumuzda kuponumuzda onu birazcık değiştirdik. Maç sonucu 1'e gittik. Ama 46'larımız için de mesela videomuzda ne vermiştik? City'nin handikaplı, yani iki farklı galibiyeti en aşağı. Hakikaten City zaten fark attı. Biz de o farktan çok güzel kazançlar elde ettik. Umarım bu programda da yine farkımızı koruruz demek istiyoruz dostlar. Tabii hiçbir zaman şunu unutmayın. Biz kahin değiliz. Yani verdiğimiz bütün maçlar gelecek diye bir şey yok. Elimizden geldiğince sizlere en iyi tahminleri aktarmaya çalışıyoruz her zaman. Ama yanıldığımız illaki olacaktır. Bu hafta ne yapacağız derseniz 4 tane kupon paylaşımı yapacağız sizler için. Bunlardan bir tanesi korner kuponumuz standart. Bir tanesi cumartesi günü için ideal kupon, bir tanesi cumartesi riskli kupon, bir tanesi de pazar gününe ideal kupon olacak. Sizlerden de daha başlamadan beğenileri söyleyeyim, beğenileri isteyelim. Şöyle 1200 beğeni bandını alırsak özellikle pazar gününe çok fazla videomuzda değinmeyeceğiz ama pazar gününe mesela WhatsApp grubumuza attığımız ana kuponumuzu sizlerle ücretsiz Telegram grubumuzdan buluşturacağız. Yeter ki şu beğeniler dediğimiz gibi istediğimiz gibi gelsin. Zaten cuma günü de ücretsiz Telegram grubumuzda gün boyunca canlı tahminler yapacağız. Onu da 500 beğeni geldiği zaman başlatıyorduk. O da bu video için geçerli olsun. 500 beğeni gördüğünüz zaman cuma günü ücretsiz grubumuzda canlı tahminlerimizi sizlerle buluşturalım. Bir de neden cuma videosu yok soruları çok fazla gelecek. Onlar çok fazla geldiği için şimdiden hepsine bir cevap vermiş olayım. Öyle maillerde gerçekten yazmaktan yoruluyoruz böyle durumlar yaşadığımız zaman. Çünkü dostlar bugün kızımın 19 Mayıs kutlamalarında bir görevi vardı. Dolayısıyla zaten normal saatlerimizde de gecikme oldu. Hem cuma videosunu atamadık hem de cumartesi pazar videomuzu zaten bugün sizlerle buluşturuyoruz saat 3.30 sularında ama bu video muhtemelen bir hayli geç girecektir yayına. Tabii ki burada verdiklerimiz çok önemli. Hani burada verdiğimiz tercihlerle sizler de kuponlarınızı oluşturuyorsunuz. Sizlerin de o anlamda yanında olmak istiyoruz. Bu çok önemli ama bir Atatürk çocuğu yetiştirmek çok daha önemli abicim. Bizler aynı şekilde devam edeceğiz. Bizler atamızın bizlere armağan ettiği bayramlarda çocuklarımızı götüreceğiz. Çocuklarımızın görev almasını sağlayacağız. Onlar şiir okuduğu zaman, başka bir gösteri yaptığı zaman onları gururla izleyeceğiz ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Sizlerden de ricamız, hani hep diyorum ya beğeniler falan filan diyorum, onlar çok önemli diyorum. Onu salla zaten, hani 10.000 görüntülenme almış videoda 1000 tane beğeni geliyorsa, o da lütfenle geliyorsa sen o binlik kısımdaysan zaten seni o dangozlarımızdan ayırabiliyoruz en azından. Zaten o %10'luk kısımdasın ama hepsinden daha önemlisi gerçekten faydalı olmak istiyorsan vatana millete faydalı bir tane evlat yetiştir kardeşim. Olacak yani yaşamayanlar var, bizleri izleyen çok genç dostlarımız da var tabii ki ama muhtemelen herkesin de başına bir şekilde bunlar gelecek, bunlar konuşulacak. Dolayısıyla önceden bir abim bir gün söylemişti dersiniz.
Neyse gelelim maçlarımıza abicim, ekmeğimize bakalım. Kağıt kalem muhakkak elinizde olsun. Çünkü tercihlerimizde yanlış anlayıp karıştıranlar oluyor. Ya da hani yanlış anlayın, beğeni yapmazsanız kuponunuz tutması falan diyorum ya, belki de ondandır. Geçen de bir tanesi mesela kanala mal kabulden girmiş. Cumartesi videosunun altına sayende kaybettik yazmış. Dedim bu yorumu silmiyorum. Kendi kendini burada rezil edeceksin kardeşim. Ben dokunmayacağım dedim. Hakikaten de zaten demeye kalmadan o altına yorum yazdığı videoda tutan 8 tane maçı yazmış. Ana kuponumuzda tutmuştu hatta o gün hatırlarsanız sadece bir tane riskli kuponumuz yatmıştı. Tutan 8 tane maçı da altına yazmış. Bir güzel de hakikaten o mal kabulden giren arkadaşı olmak istediği duruma düşürmüş. Neyse geçelim maçlarımıza. Kağıt kalem elinizde olsun dedik. Hani hakikaten de amaçlarını sizlere anlattık, şakası bir yana. Türkiye Ligi'ne hiç girmeyeceğim. Direkt olarak Aristokrat Ligimizle başlayalım dedik ve ilk maçımızda Bournemouth Manchester United mücadelesi olacak dostlar. United açısından ekstra önemli bir mücadele. Çünkü United burada puan kaybederse ki 4 nala gelen bir Liverpool varken Şampiyonlar Ligi potasından çıkacaklar ve UEFA potasına gerileyecekler. Dolayısıyla bu maçta %103 puan almaları lazım. Çok önemli bu United cephesi açısından. Bir de sizler de fark ettiniz mi bilmiyorum. Tabii biz birazcık daha istatistiki açıdan da baktığımız için bu tip maçlara ilk yarıda United'ın her maçta baskısını görüyoruz. İlk yarıdan skoru almak isteyen bir United görüyoruz. Dolayısıyla bundan yürüyelim dedik. İlk yarı 2 tercihine gidelim dedik. Riskli kuponumuza koyalım. 1.86 oranı var bunun. Tabii istersen bunu sadeleştirebilirsin. İdeal orana getirebilirsin. Mesela United'ın ilk yarıda atacağı bir tane golü alırsın. Bu sefer ne olur? Bournemouth mesela ilk golü atsa veya 1-1'e skoru getirse ilk yarıdan sen yine paranı kazanmış olursun. Biz diyoruz ya riskli deneyelim. Dolayısıyla burada ilk yarı 2 tercihi bizim 1.86'dan riskli kuponumuzun ilk mücadelesi olacak dostlar. Skorumu da söylemiş olayım bu arada. 3-1 bir United galibiyeti bekliyorum. Bu arada skor demişken skor maçımızı da sizlere soralım. City'nin belki de şampiyonluğunu ilan edeceği maç Manchester City Chelsea maçı pazar günü oynanacak. Onun skorunu sizlere soralım. Skor tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bilen 3 dostumuzu da Katıl VIP Telegram grubumuzda tam bir ay boyunca misafir edeceğiz. Geçelim buradan Liverpool Aston Villa mücadelesine. Aslında Aston Villa'yı karşına almamak lazım. Gerçekten iyi oynayan bir Aston Villa izliyoruz Unai Emery önderliğinde ama Liverpool ciddi bir kazanma alışkanlığı elde etti. Bunun da sebebini ben açıkçası Luis Diaz'a bağlıyorum, Jota'ya bağlıyorum. Çünkü gerçekten Liverpool'un ve Klopp'ün aradığı oyuncular bunlardı. Nunez de olmadı, Gakpo da olmadı. Salah da yalnız kaldı haliyle ve dolayısıyla Liverpool kötüye gitmeye başlamıştı. Ama haftalar önce söylemiştim. Özlediğimiz, izlemeyi sevdiğimiz Liverpool'u yavaş yavaş görmeye başladık. Tabii Aston Villa'yı karşımıza alamadığımız için ne yapacağız? Bu maçın kornerine yöneleceğiz. Tabii kadroları görsek daha başka hamleler yapabiliriz. Mesela bunun kazanırını ya da Liverpool'un gol atarlarını WhatsApp grubumuzda ana tahminimiz olarak da kullanabiliriz cumartesi günü. Ama bugün bu şekilde değerlendirmeyeceğiz. Onun yerine bu maçın 9.5 üstü kornerini sizlere vereceğiz dostlar. Korner kuponumuzun ilk mücadelesi bu olacak. Ama dediğim gibi WhatsApp grubumuzda daha farklı tercihlerine de gitme imkanımız muhakkak olacaktır. Geçtik Nottingham Forest Arsenal mücadelesine. Bu maçta iki takım açısından da çok önemli bir mücadele olacaktır dostlar. Arsenal cephesinden bakarsak mesela Arsenal burada puan Kaybederse City şampiyonluğunu ilan etmiş olacak. Öte yandan Nottingham Forest cephesine bakarsak da onların da bir hedefi var tabii ki, ligden düşmemeye çalışıyorlar ve bu anlamda da güzel bir futbol oynuyorlar son dönemde. O zaman dedik hani Arsenal'ı direkt olarak almayalım. İç sahada bir Nottingham varken hani dümdüz Arsenal galibiyeti almayalım. Onun yerine deplasman 1.5 üstü tercihine gidelim dedik. Oranımız aslında güzel de bir oran dostlar. 1.42 oran açılmış. Hani Awoniyi faktörü özellikle çok önemli. WhatsApp'taki dostlarımız da bilirler. Awoniyi'nin sıradaki gollerine kadar gitmiştik. Awoniyi gol atarları almıştık geçen Nottingham mücadelesinde. Awoniyi de sağ olsun bizleri yanıltmıyor. Yine yanıltmayabilir. 2 gol bile atabilir. Dolayısıyla alalım deplasmanın 1.5 üstünü. Rahat edelim ve ideal konumuzun ilk maçı olarak 1.42'den bunu değerlendirmiş olalım. Tabi asıl kupon ve canlı şöleni 100'ün üzerinde canlı tahminle ve onun üzerinde kuponla WhatsApp grubumuzda olacak. İlaveten de hafta sonu olduğu için 20 tane maçın, sizlere burada 2 tane anlatıyorum ama orada 20 tane maçın daha korner analizini sizlerle buluşturacağız dostlar. Nazar değmesin, gerçekten çok üst seviye gidiyoruz. Mesela Galatasaray maçını anlatayım sizlere. Galatasaray maçında ilk yarı Galatasaray gol atar en yüksek oranımızdı. Onu değerlendirdik. Onun üstüne Galatasaray bir gol daha atar demiştik. Canlıdan tertemiz 2 tane golümüzü aldık çıktık. Yani bir 3. golü daha denemedik zaten. Ama onu geçtim. Mesela Galatasaray maçının olduğu gün sadece Galatasaray üstüne gideceğiz dedim. Ana kupon yapmayacağız dedim. Galatasaray iki yarıyı da kazanırı 2.40 orandan WhatsApp grubumuzda paylaştık. Zaten Galatasaray iki yarıyı da kazandıktan sonra WhatsApp grubumuzda bazen bizlere kupon lazım değildir, yeter ki oran olsun diye dostlarımıza anlatmıştık. Hakikaten de Galatasaray da bizi yanıltmadı. Bereket versin. Biz de paramızı aldık çıktık. Dün misal ne yaptık? Adana Demirspor 2 gol atarı mesela WhatsApp grubumuzda ana kuponumuza koymuştuk. Yanına da City kazanır demiştik. 400 misli önerdik. 2 katı veriyordu. Oradan bir 400'e 400 zaten aldık çıktık. İlaveten de Bernardo Silva gol atar dedik. City'nin gollerini sırayla verdik. City ilk yarıda gol atar verdik. Canlıdan da aşağı yukarı bir 400 koyduysak grubun tam bir aylık ücretini bir günde almış olduk ve bir maçla almış olduk. Tabii şunu da söyleyeyim, kayıplar da olacaktır. Her gün kazanmak diye bir şey yok. Yoksa her gün kazanıyor olsak zaten milyon milyon paralarımızı biz atarız. Karşılığında da milyon milyon karlar ederiz. Sizlere burada boş vaatler vermiyoruz. Hiçbir zaman da vaat vermiyoruz. Gelin para basacağız. Bizde bunlar yok abi. Gelirsiniz, denersiniz. Hakikaten güzel kazanıyoruz ama vaat veremiyoruz işte abicim. Sonuçta bu bir iddaa. İddiada da malum bir tane hakem bir tane yanlış kararı verdiği zaman işimiz bitmiş oluyor. Dolayısıyla o anlamda vaatleri veremiyoruz. Ama güzel kazanıyoruz. Ama ailemizi büyütüyoruz. O aile büyüdükçe kazanılan rakamlar da haliyle büyümüş oluyor. Mottomuz belli: beraber kazanırız, beraber kaybederiz diyoruz. Eğer ki sizler de şansımıza ortak olmak isterseniz, ya bu motto güzelmiş biz buna varız derseniz, işte o zaman ailemize katılabilirsiniz ve ailemize de tabii ki baş tacı olursunuz. Peki nasıl katılacağız derseniz bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresine ulaşabilirsiniz ya da Instagram sayfamız yine Alternatif Tahminler ismiyle ya da oradan da bizleri bulamazsanız bir WhatsApp destek hattımız var biliyorsunuz. Videomuzun hem açıklamalar kısmında hem de yorumlarda sabitlediğimiz ilk yorumumuzda WhatsApp destek hattımızın linkini bulabilirsiniz. Oradan da o linke tıkladığınız zaman zaten sizlere bir WhatsApp konuşma ekranı açılacaktır. Oradan da ekibimiz sizlere derhal yardımcı olacaklardır diyelim. Hadi o zaman bir Bundesliga'ya gidelim. Bundesliga'da şunun altını çizmek istiyorum.
Bütün maçlar zor abicim. Ya Avrupa potasını ilgilendiren maçlar var ya düşme potasını ilgilendiren maçlar var. Dolayısıyla biz bu maçları alacaksak tabii ki riskli kuponumuza değerlendireceğiz. Mesela Schalke Eintracht Frankfurt mücadelesi var dostlar. Frankfurt'un Avrupa hedefleri sürüyor. Öte yandan Schalke düşmemek için özellikle son maçlarda elinden geleni yapıyor. Ama oynanan futbolda tabii bunun çok da olması mümkün değil. Ne olur burada derseniz Schalke'den Frankfurt kalesine bir tane gol bekliyoruz biz açıkçası dostlar. Peki bunun cevabını verebilecek bir Frankfurt var mı derseniz özellikle son haftaki futbol bizleri mutlu etmişti. Sıradaki gollerinden yine WhatsApp'ta para kazanmıştık Frankfurt'un. Dolayısıyla Frankfurt'un da gol atabileceğini düşünüyoruz. Beklentin nedir diye sorarsanız 2-2 beraberlik bekliyorum buradan ama KG var istersen alınabilir. Çok mu idealdir derseniz yine anlattığım gibi Bundesliga bu hafta riskli olduğu için çok ideal değildir. O yüzden riskli kupona koyalım dedik. Birazcık da oranı yükseltmiş olalım dedik. Baktık şöyle bir mesela KG varımızda 1.41-45 arası oranlar var. Ne yapalım? Buna KG var ve üste taşıyalım yaparsak 1.63'e kadar oranımızı yükseltmiş oluruz. Alırız bu 1.63'e, riskli kuponumuzun ikinci mücadelesi yaparız. Bundesliga'dan çıkmayalım. Bir mücadelemiz daha var. Ve bir hayli de büyük ve önemli mücadele, belki de şampiyonluğu belirleyecek mücadele olacak dostlar. Bayern Münih iç sahada Leipzig'i ağırlayacak. Geçen haftaki videomuzda hatırlarsanız bug'ımızı kullanacağız. Haftalardır tespit ettik bunu demiştik. Neydi o? Hatırlayanlarınız muhakkak vardır ama hatırlamayanlar için tekrar söyleyelim. İkinci yarı daha fazla gol. En son mesela 2 gol olmuştu Bayern Münih maçının ilk yarısında ama ona rağmen maçta 6 gol olduğu için yine bu bug'ımız gelmişti. Burada da böyle senaryo olabilir. İlk yarıda hiç gol beklemiyorum diye bir şey yok. Yine Leipzig tarafından dahi gol gelebilir ama iddiada da şu bir gerçektir. Bir bug bulduğun zaman düzenli kullanacaksın abicim. Geçen sene mesela Manchester City ikinci yarıyı kazanırları alırdık sürekli hatırlarsanız. Bu sene de mesela Bayern Münih son dakikalarda gerçi çok gözümüze batmaya başladı ama değerlendirebileceğimiz ve geçen hafta da kazandığımız bir oran olduğu için bu hafta da değerlendireceğiz. İkinci yarı daha çok gol seçeneğinin oranı 1.81. Bu 1.81'de alacağız. Riskli kuponumuzun 3. mücadelesi yapacağız ve riskli kuponumuz tam olarak 5.48 oran vermiş olacak. Ne atarız buna dersen çok da abanmayacaksın. 5.48 öyle kimse kimseye bedavadan vermez. Riskli maçlar zaten alınabilecek tercihleri de sizlere sunduk ama bir 50 lira, hani ne bileyim çok mu zenginsin 100 lira falan atıp geçebilirsin. Daha da fazla vurmanın alemi yoktur. İddaa zaten keyif için oynanan bir oyundur. Buradan bir Serie A'ya gidelim o zaman dostlar. Atalanta ligde kalma umutlarını sürdüren Hellas Verona ile karşılaşacak. Ayaksız tabir edebileceğimiz iki takımdan bahsediyoruz. Özellikle Atalanta son maçlarda berbat durumda. Hani gol yollarında sıkıntıları zaten çok net görebiliyoruz. Geçen hafta korner verdik Atalanta'ya, bir kornerle yattık ama yine alacağız, yine deneyeceğiz abicim. 8.5 üstü korner bu maçta ana tercihimiz olacak ve böylece korner kuponumuzu da iki maçlı olarak tamamlamış olacağız. Kaldı cumartesiden bir tane ideal maçımız. İdeal kuponumuz tek maçlıydı şu ana kadar. Onu da bir tamamlayalım. 2 küsür oranı onda da birleştirmiş olup elde edeceğiz. Maçımız ne olur derseniz de Belçika Ligi'nden Gent Cercle Brugge mücadelesi olacak. Son maç zaten yine ikisi birbiriyle oynamıştı.
Cercle Brugge erken dakikalarda gördüğü kırmızı yüzünden çok net bir mağlubiyet yaşamıştı ama çok eğlenceli maçtı. Orban gol atar almıştık orada da WhatsApp'ta mesela. Oradan da güzel yolumuzu bulmuştuk. Sıradaki gollerden zaten kazanmıştık. Hani golcü ismi veriyorsak zaten o golü de WhatsApp grubumuzda veriyoruz. Yine verdik, bereketli olsun, paralarımızı sayıp çıkmıştık. Burada da beklentim aslında o maçtan uzak bir maç değil. Mesela Cercle Brugge'ün istediği bir intikam muhakkak vardır. Bir de buradan kazanan konferans ligine çıkacak. Bu da önemli bir ayrıntı. Dolayısıyla Gent'in buradan puan ya da puanlar alması lazım. Bu kadar şey hepimize lazımken bize de goller gelsin diyoruz dostlar. 2.5 üstüne güzel bir oran açılmış. 1.53. Bu 1.53'ü de alacağız ve Arsenal maçın tahminiyle de birleştirdiğimiz zaman yaklaşık 2.20 oranlı bir ideal kuponumuz da olmuş olacak. Gel gelelim pazara. Pazardan da kupon paylaşacağız demiştik. Hatta bir skor maçımız vardı. O skor maçımızın analizini sizlere verelim. Manchester City iç sahada Chelsea'yi konuk edecek. Enteresan beklentilerim var bu maçta. Ana tercihimi baştan söyleyeyim. İlk yarı 1 mesela 1.52 oran açılmış buna. Bunu alabiliriz. Çünkü City özellikle o hafta içindeki maçtan sonra illaki yorgun olacak ama ilk yarıyı en iyi şekilde çıkarabilecek düzeyde olacaktır. Dolayısıyla o ilk yarı birimizi biz bir kenarda tutalım. İlk yarı bir bizim ana tercihimiz olsun. İdeal kuponumuzun ilk maçı olsun ama burada değişik de bir fantazim var. İsterseniz deneyebilirsiniz. 36 oranı var. İlk yarı City öne geçer abi, 1-0 yapar. İkinci yarıda da Chelsea maçı 2-1'e getirir ve birden ikimiz gelmiş olur diyoruz. Çok büyük fantazi olmayacak iş. Mesela 2'den 1 desek daha mantıklıdır. Hani ilk yarıda belki City yorulur dersin ama fantazi değil mi abi? Atacağın maksimum 10 lira olsun. Hele ki Avrupa'da yaşıyorsan 5 lira falan 2 lira falan da oynatıyorlarmış. İsterseniz oradan 5 lira tercih yapabilirsiniz. Çok riskli, ekstra riskli ama denemeye değer mi? Fantazi yapmaya en azından değerdir dostlar. Zaten ana tercihimizi söyledik. O ana tercihi ideal kuponda değerlendireceğiz. Gelelim ikinci mücadelemize. Yine bir yaz ligimize girdik. İsveç ligindeyiz abi. Göteborg Hammarby'yi konuk edecek. Burada da mesela gollere yönelebilirsin ama Hammarby kornerlerinden çok fazla kazanıyoruz haftalarda dostlar. Dolayısıyla ana tercihimiz 9.5 üstü açılacaktır. 9.5 üstü korner olacaktır. En kötü yine 1.50 oran verirler sana. Bu iki maçı da birleştirdiğin zaman ikisinden 2.25'e yakın oran alırsın. Bana bu iki maç yetmedi dersen hafta sonu zaten yine pazar gününde bütün maçlarını değerlendireceğiz WhatsApp grubumuzda. O zaman da böyle koşa koşa WhatsApp grubumuza gelirsin. Denemeye değer hakikaten. En azından en güzel kazandığımız periyot daha önce anlatmıştım. 15 Mayıs'la 15 Haziran arası. Puan tabloları da bize yardımcı olduğu için daha rahat kazanma imkanımız oluyor dostlar. Dolayısıyla WhatsApp grubumuza da bekleriz diyoruz ve bitiriyoruz. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle şansınız bol olsun diyelim. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.